Muhtemelen tüm samuray tarihi boyunca en büyük rekabetlerden biri, hatta belki de tüm askeri tarih boyunca en büyük rekabetlerden biri Takeda Shingen, Kai Kaplanı ve Uesugi Kenshin, Echigo Ejderhası arasındaki rekabettir. Ama tüm savaşlarına rağmen fiziksel olarak sadece bir kez yüz yüze gelmiş olabileceklerini biliyor muydunuz? Bunun nasıl olmuş olabileceğine dair farklı fikirler var. Ancak hikayeler, Kawanakajima'daki dördüncü ve en önemli savaşları sırasında etraflarında savaş devam ederken Kenshin'in doğrudan Shingen'e saldırdığını anlatıyor. Bu olay klasik Japon sanat eserlerinde defalarca ölümsüzleştirilmiş ve savaş devam ederken sonunda dağıtılmış olsalar da bu tek an benim görüşüme göre tüm samuray tarihinin en destansı anlarından biridir. Sadece yüz yüze görüştükleri tek zaman bu olabileceği için değil, aynı zamanda bu efsanevi ve tarihi çatışma sırasında gerçekleştiği için de.